Ressam Hüseyin Sartaş, ölümünün birinci yılında anlamlı bir sergiyle anıldı. Sergimiz nokta com Sanat Galerisi'nde düzenlenen sergiye, sanatçının ailesi, yakın dostları ve sevenleri katıldı.
Bugün e, biliyorsunuz ki rahmetli babamın Hüseyin Sartaş'ın birin, vefatının birinci yıl dönümü. Onun anısını yaşatmak, onun eserlerini e, koleksiyonerlere, sanatseverlere sunmak için e, dünden bugüne sergisi açıyoruz. E, birbirinden eski e, dönem eserlerinin bulunduğu e, bir sergi olacak. E, yirmi Aralık ve on üç Ocak tarihleri arasında. Benim için çok zor bir sergi çünkü e, tamamen bir yıl oldu babamı kaybedeli. Bu yüzden dolayı üzgünüm ama hani e, dediğim gibi onun anısını yaşatmak ve onun eserlerini sürdürebilmek beni çok mutlu ediyor ve onur ediyor. Bugün o yüzden dolayı e, bir sergi planlamasıyla e, ve bundan sonraki senelerde inşallah bu şekilde devam ederek babamın anısını yaşatacağım. Yaşatmaya çalışacağız daha doğrusu. Çok e, aslında çok anlatacağım şey var fakat ama duygusallık biraz hani ön plana düştüğü için e, kelimeler çıkmıyor aslında ama işte birbirlerinden babamı seven insanların e, değer verip gelmesi bizi çok mutlu ediyor. E, bakıyorsunuz e, eski çocukluk arkadaşından e, eski tanıdığı ressam hocalarına, e, sadece ismini duyup gelen, resimlerini beğenen onlarca sanatsever e, var ve bunlar da gerçekten bizi mutlu ve onur ediyor.
Ben Hüseyin hocamı sanat hayatıma başladım ve ondan çok kısa bir süre sonra tanıma fırsatım oldu. Hayatıma dokundu resmen. Pek çok seyahat yaptık. Yurt içi festivallere katıldık, fuarlara katıldık, sergilere katıldık. Seyahatlerde birbirimizi tanıma fırsatı oldu. Fuarlarda dolaşırdık koridorlarda. Resimlerle ilgili ben sorular sorardım, onları cevaplardı. Sanatçıları eleştirirdik, resimleri eleştirirdik. Türk resim sanatına ilişkin bana anlatırdı gelişmeleri, mevcut durumu, eskiyi, yeniyi. Ve orada kendisini tanıdıkça ne kadar insanı sevdiğini, ülkesini sevdiğini, çocukları, ailesini ne kadar çok sevdiğine şahit oluyorsunuz. Ve bir hobi olarak başlayan Bir yaptığı faaliyetin tesadüf eseri hatta, e, birisi işte yaptığı resimleri bana getir diyor çalıştığı yerde. E, ona gösteriyor. Akşam evde çalışma hayatının dışında e, boş bulduğu vakitlerde yapıyor resimleri. Ve o kişiye gösterdikten sonra hocamın resim e, olayı değişiyor. Bambaşka bir noktaya geliyor. Ve e, bir film senaryosu gibi oradan, hobiden başlayıp da e, Türk resim sanatında naif ressamlar arasında e, bir e, kilometre taşı olması, e, yani o aşamayı hakikaten inanılmaz bir şekilde e, siz de e, hayret ediyorsunuz. Yoktan var ettiği bir şey. E, doğayı çok severdi. E, zaten resimlerinde bunu özellikle e, kompozisyonda kullanırdı. E, mesela yirmi yirmi beş sene önceki resimlerinde daha çok peyzaj ve e, sokak yaşantısı, evlerin yapısı, bunları kullanırken e, sonraki e, hasat dediğimiz e, resim sürecinde daha çok işte portakal hasatı, e, bağ bozumu, tütün, e, zeytin hasatı gibi e, çalışmalarını sıkça kullanıyordu. E, zeytine ayrı bir ilgisi vardı. Zeytin ağacını çok severdi. E, zeytin gövdesi resimleri isterdi. Böyle e, çekip bulabildiğimiz yerlerde e, fotoğraflarını hep gönderirdik hocaya. Onları yorumlardı, resmederdi. E, tabii çok kısa sürede ayrıldı aramızdan. E, çok e, yüreğimiz yandı denir ya, hakikaten çok özlüyoruz. E, bize düşen, onu sevenlere düşen onun anısını, e, yaşantısını, kişiliğini e, sonraki kuşaklara aktarmak.
Sevgili dostlar, sevgili sanatseverler, Türk resminde çok özel yere sahip olan, özellikle naif dalda çok özel yere sahip olan Hüseyin abimiz bizim için çok özeldi. Hüseyin Sartaş'ın bugün birinci ölüm yıl dönümü. Çok erken kaybettik. Hüseyin abiyle Eminönü Antik Sanat Merkezi olarak ilk açtığımız sergi kendisiyleydi. Ve çok güzel anılarımız oldu. Hüseyin Sartaş nasıl bir adamdı diye sorarsanız, Hüseyin Sartaş kelimenin tek, tek anlamıyla, hani Anadolu'da bir laf var ya, adam gibi adam. Vatanını, milletini seven, Mustafa Kemal Atatürk'ün çizgisinden ayrılmayan, imançlı, inançlı, imanlı ve aynı zamanda da sanata aşık bir insandı. Ailesine aşık bir insandı. Hayvanları çok severdi. Özellikle sokak hayvanlarını.
Özellikle e, zaman ayırır, onun beslenmesiyle, şefkatiyle onlara bakardı. Biz ilk sergisinde çok e, başarılı geçirdik sergiyi. Tabii Hüseyin e, hocamla daha sonra birkaç sergi daha yaptık. Birçok insan bilir ama bilmeyenler de vardır. Hüseyin Sartaş, Tuvalim'deki e, Türkiye diye T R T iki'de uzun süre bütün Türkiye'yi tanıtan resimler yaptı. Bir gün dedim ki ya Hüseyin abi, Tuvalim'deki Türkiye'yi yaptın da gel Emin Antik'le Hüseyin Sartaş olarak Tuvalim'deki Ankara'yı yapalım. <laughs> O espriyi hiç unutmam. Biz e, üşenmedik. Bütün ilçeleri gezdi ve bütün ilçelerin, yirmi beş ilçenin hepsinin resimlerini yaptı. Ve ben de bu yapıldı diye kataloğu hazırlattırdım Emin Antik Sanat Merkezi olarak. Tüm ilçelerin kaymakamlarına ve belediyelerine bizzat kendim götürdüm, anlattım. Bu böyle işte buyurun gelin, işte sizin ilçenizde anlatılıyor diye. Tabii sergi biz bütün herkesi bekliyor. Hatta valilere falan gittik. Büyükşehir Genel Sekreterine gittik. Başka da zaten. Eserler ee, daha sonra Altındağ Belediyesi'ne, Veysel Bey sanatı seven bir insandır. Hala da dostumdur. Altındağ Belediyesi'nden bir meclis üyesi arkadaşım var. Ee, e, o satın alarak e, götürdü oraya, hediye etti belediye. Çünkü e, Altındağ'ın eserlerin çoğu ulusu, tarihi ulusu anlatan resimlerdi. Hüseyin abiyle bizim çok e, büyük hatıralarımız oldu. Yani e, sık sık Emin Antik Sanat Merkezi'ni ziyaret ederdi. Sergilerde beraber olurduk. Daha sonra işte sergilerde son dönemlerde oğlu Okan çok büyük vefalık gösterdi. Diğer evlatlarına da çok memnundu. Ve bütün ailesine de büyük, acayip bir düşkünlüğü vardı. Aynı zamanda da çok iyi bir eş, çok iyi bir e, babaydı. Tabii e, Okan Sartaş e, babasının e, eserlerinden ziyade sadece babasını değil, tüm güzel, e, iyi sanatçılara sergi açmaya başladı. TÜSİAD Başkanlığı'nı falan şu anda üstlenmiş durumda. E, tabii Hüseyin abi acaba e, düşünüyorum ben, e, ruhu buralardaysa, eğer bizleri görüyorsa ve e, oğlunun da bu işi hala devam ettirdiğini görüyorsa herhalde ki çok mutludur diye düşünüyorum.
Şimdi e, sevgili Hüseyin gibi e, sanat tutkunlarını anlatırken ya da onlar üzerine konuşurken bizim, özellikle benim özel bir ilgi alanım var. Onu gündeme getirmek ya da söze getirmek zorundayım. Nedeni şu. E, sanatı biz e, ülkede hem eğitim alanında hem e, bireysel sanatçı bakışıyla çok e, başka boyutlarda düşünüyoruz. Ben sanatı biraz daha farklı boyutlarda düşünüyorum. Çünkü e, yaşamda incelediğim bilim adamları, yaşamda incelediğim insan tipleri, bakımından değerlendirdiğim zaman sanatın nedenli gerekli, nedenli önemli olduğuna dair pek çok örnekleri bilen biriyim. Bu bağlamda biz şunu çok kullanırız. Viktor Frankl, üçüncü Viyana Ekolü denen ve sanatın insan yaşamında iyileştirici, yönlendirici, tamamlayıcı yönünü vurgulayan bir bilim adamı. Onun öğretilerine, anlatılarına çok önem veririm. Nedeni şu: Viktor Frankl, travmatik toplumlarda travma yaşamış insanlara sanatın ne getirip ne getiremeyeceğinin bilimini araştırmış bir adam. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Ben de yatılı okullarda okuyan, e, sanatın değdiği insanları sanatı nelere yönlendirdiğini gözlemleyen biriyim. Bu nedenle sanatı hep şöyle derim. Sanat her insan için gerekli ama her insanın kendini tanıması, tamamlaması için başka bir boyutta gerekli. Çünkü kendini tanıyan, tamamlayan bir sanat insanı kötülüklerden uzak durur. Çok basit bir örnek verelim. Siz Fazıl Say'ın eline bir sten verseniz, git şurada tarama yap deseniz yapar mı? Ya da Yaşar Kemal'e onca travmalar yaşamış bir insan, Nazım Hikmet'e onca travma yaşamış insan, bunların eline birer silah verseniz, git hoşunuza gitmeyen insanları, sizin düşünceniz olmayan insanları yok et deseniz yapar mıydı? Başka boyutta soralım. Zülfü Livaneli'nin eline atom bombası verilseydi Nagasaki'ye, Hiroşima'ya atar mıydı? Şimdi farklı alanlardan söylüyorum. Şimdi güzel sanatlar alanında ya da sanat alanında, sanatın bütün dalları bu. Benim kastetmek istediğim, verdiğim örnekler de bu anlamda. E, müzik, resim, tiyatro, bale, heykel, aklınıza gelen her alan bu alandan sayılır. Bu nedenle bu alanların, insanların siz herhangi bir terör olayına, herhangi bir insan yok etme olayına karıştığını duydunuz mu? Duyamazsınız. Bunu niye örnekledim? Hüseyin farklı bir alandan gelen insan. Sanat alanından gelen insan değil. Yani çocuk yaşta sen çizersin, yaparsın, boyarsın deyip de bu alana eğitime yönlendirilmiş insanlardan değil. Bunun için bizim toplumumuz için de çok önemli bir örnek. Bunu özellikle belirtiyorum. Çünkü bizde böyle bir inanç vardır. Sanat belli tekelde olan insanların elinde tekelinde, belli okulların tekelinde, belli alanı seçen o alanın işte yetişmiş, gelişmiş insanların elinde. Ya ötekiler ne yapacak? Ötekiler sanattan beslenmeyecek mi? Ötekilerin nasıl beslenebildiğinin en güzel örneği de Hüseyin.
Başka bir alandan gelmiş, resim yapmaya başlamış, kendini tamamlamış, kendini tanımış ve tamamlamış. Bunu anlatırken e, biraz teorik konuya, başka konulara değindim ama Hüseyin'in kendini var etmesinin bir anlamda öyküsüydü bu anlattığım. Hüseyin bir naif alandan gelen gerçek naiflerden biri. Yani sanat okullarında okuyup, sanat eğitimi görüp naifliğe özenerek resim yapanlardan değil. En azından doğrudan doğruya naif. En doğru doğru naiflerden biri. Ve yaşamı kendi gözüyle betimlemesi, karelemesi, kendisini tatmin ettiği kadar onu izleyen, onunla paylaşan paydaşlarına da neler getirdiğini, götürdüğünün ayrı bir hesabı vardır. Şimdi Hüseyin'i kaybettik. Sevgiyle saygılanıyoruz. Ama bakın etrafta, sağımızda, solunda onun eserleri yaşıyor. Sanatın en yüce yanlarından biri geride kalan ne olursa olsun eser olarak yaşamaya devam etmesidir. Dün yaşıyordu, bugün de yaşayacak, bundan sonra da yaşamaya devam edecek. Çünkü bu bilinç sanatın temel dayanaklarından biridir.
Ee, Hüseyin Sartaş'ı ben çok çok yıllar evvelden tanıdım. Belki de Okan ya çok çok küçüktü, şu anda galerinin sahibi Okan Sartaş. Belki de yeni doğmuş, tam bilemiyorum. Çok eski bir tarih. Yalçın Gökçebağ bana dedi ki bir gün böyle oturuyoruz ya dedi, müthiş bir dedi ressam var dedi. Buldum dedi. Ee, onda o zaman Renault arabası vardı. Dedi Renault'da kaporta ustası dedi. Allah Allah dedim abi nedir bu? Çok müthiş bir ressam ya dedi. Benim bu ara bir Renault arabam var. Dedim ilk şeyde gideceğim. Böyle bir kendime bir servis falan uydurdum ve gittim. Dedim ki böyle böyle bir ustanız varmış. Dedim tanışmak istiyorum. Kaporta ustamız o bizim dedi. Ve hiç unutmam, rahmetli diyeceğim, çok üzülüyorum. Çok sevdiğim bir abi, şeyimiz, kardeşimizdi. Ondan sonra geldi. Hiç unutmam o bir kahverengi bir tulum, Renault şeyi falan. Ondan sonra elinde kaporta çekiciyle. Kaporta çekici vardır, onun böyle yuvarlaktır hani şey, düzeltme. Geldi dedi ki, dedim ya sen dedim Yalçın abi dedim çok methet dedim, acayip bir ressammışsın bilmem. Aa, dedi elimden geliyor dedi. Çok da mütevazi adamdı. Dünya iyisi bir adamdı. Ondan sonra dedim e, o zaman başla ya dedi, ben dedi şimdi de başlayacağım dedi, resim yapıyorum evde ama dedi e, tamamen burayı bırakamam dedi. Çünkü burası kurumsal bir yer. E, maaş dedi, ben dedi çoluğu çocuğu nasıl beslerim dedi. Yani Ve çok böyle işte dedim hakikaten de o dönemlerde resim falan satılmayan dönemler. Siz bakmayın bu galericik şu bu pandemiden sonra biraz böyle bir eskiden resim falan çok zor satılırdı. Ondan sonra tabii Yalçın Gökçebağ satardı o yıllarda ama e, Hüseyin Sartaş'ın böyle cesaret edememişti. Sonradan e, yürüdü, gitti. Çok da güzel satışlar oldu. Bakın şu sergi ne kadar güzel. Ya böyle bir hatıram vardır, onu anlatayım dedim. Çok mütevazi, çok iyi bir ressamdı. Çok iyi bir insandı.
Hocam. Merhabalar, ben Hikmet Çetinkaya. Hüseyin e, Sartaş benim yirmi beş yıllık dostumdu. İyi bir e, ressamdı. Hüseyin'i yalnız tam e, sanatını yerine oturtmak lazım. Hüseyin e, çok güzel, dört dörtlük, e, tam olarak naif bir ressamdı. Hep bu karıştırılır. Yani naif demek ne demektir? Şimdi eğitim almamış, kabul. Eğitim almamış ama Hüseyin'in yaşam biçimi de naifti. Çok düzgün, çok saf, çok temiz Anadolu erkeğiydi. Şimdi en güzel benim anım Hüseyin'le e, bir gün Bodrum Dibeklihan'da bir sergisi vardı Hüseyin'in ve beş sanatçı bir arada sergi açıyorlar. Tabii beş sanatçı bir arada açıyor ama herkes kendini anlatıyor, eserlerini anlatıyor. Hüseyin kürsüye çıktı. İki kelime konuştu. Ya dedi, ben konuşamıyorum dedi. Çetin abi gel sen konuş dedi. Çetin Uyan dostumuz, ortak dostumuz o kürsüye çıktı ve Çetin Uyan anlattı Hüseyin'i. Ee, zaman geçti. Dedim ki ya Hüseyin yanlış yaptın. Orası senin konuşman gerekirdi. Abi konuşamıyorum değil. Şimdi naiflik budur işte. Yani bizler, ben e, seksen iki Gazi Resim Bölümü mezunuyum. Haliyle okumuş olunca birine benzemek istiyorsunuz. Birine hayranlıklar duyuyoruz. Ve biz kendi kişiliğimizden çıkıp hangisine hayran isek onun kişiliğine bürünüyoruz ve birileri bizi beğensin istiyoruz. Haliyle kendi özümüzden uzaklaşıyoruz. Fakat naif öyle değildir. Mesela Hüseyin Yüce Türkiye'nin iyi bir naif ressamıydı. Ahmet Yakupoğlu iyi bir naif ressamdı. Hüseyin de çok naif bir ressamdı. Hüseyin de benim en çok sevdiğim doğal olmasıydı. Giyimi, hareketleri, konuşmaları. Hüseyin sen biz bunu çok sevdik. Yani sen kimseye olmak istemiyorsun. Sen sen olmak istiyorsun. Yani oradaki konuşmaların doğaçlama olacak ve naif olacak, saf, temiz, hiçbirine benzemeyen, sen busun demiştik. Böyle sarılıp böyle gülüşmüştük. Çok güzel bir anımdı benim. Hüseyin e, Türkiye'de iz bırakmış naif bir ressamdı. Ruhu şad olsun.
Bugün sevgili Hüseyin Sartaş hocamızın, benim çok sevgili abimin vefatının birinci yıl dönümü. Bugün onun için toplandık. Bütün dostları, sevenleri, ailesi olarak.
Ee, ben sevgili abimle e, geçen yıl tanıştım. Bir fuarda tanıştık. Ee, çok keyifli bir adam. Sohbeti çok çok güzel, çok çok özel. Ben böyle karşıdan gördüm onun eserini. Böyle yavaş yavaş esere doğru yürürken Allah'ım dedim, ne kadar keyifli bir çalışma ya. İlmik ilmik işlenmiş böyle bir çalışma yani görmemiştim. Gerçekten görmemiştim. Onun üzerine böyle e, eseri incelerken böyle kafamı hafif sola çevirdiğimde baktım gülen o yüzüyle gözleriyle yanıma doğru geliyor. Merhabalaştık, ayaküstü bir sohbet ettik. Sonra sohbet baya baya bir ilerledi. Bir saati falan bulmuştur yani. Sonrasında e, çok iyi bir frekans yakaladık. Ardından sevgili eşi, sevgili oğullarıyla tanıştım. O da benim için büyük bir kıymet. Sonrasında e, gerek sergilerde gerek telefonla her zaman irtibat halindeydik. Benim için e, çok özel bir yerde Hüseyin abim. İyi ki vardı, iyi ki tanıdım onu, iyi ki yollarımız kesişmiş. E, sevenlerine başsağlığı diliyorum.
Efendim Hüseyin Sartaş'a naif ressam diyorlar. Doğrudur, naif ve son derecede başarılı bir naif ressam. Ama kendisi de aslında son derece naif, tertemiz, pırıl pırıl bir insandı. E, ben uzun yıllar siyaset yaptıktan sonra sanat ortamında sıkça bulunmaya başladığım için Hüseyin Sartaş'ı biraz geç tanımış oldum. Yani geç buldum, çabuk kaybettim oldu. E, ama e, resimlerinde Anadolu'yu, Anadolu'nun güzelliklerini, kırsalını, e, kentini öyle güzel resmetti ki e, onlar içimize hep böyle güzellikler dolduran eserler olarak karşımıza çıktı. Hüseyin Sartaş'la ilişkimiz e, son derece güzel, hoştu. Beni gördüğü zaman uzaktan el sallardı, gel gel konuşalım, siyaset konuşmayacağım derdi. Çünkü ben sanat ortamında siyaset konuşmak yerine sanat konuşmak ya da kişisel şeyleri, e, konuları dile getirmek hoşuma giderdi. Onu görürdü, uzaktan el sallardı ki sanat konuşmayacağım, gel işte birlikte olalım diye. E, çokça sergilerde, fuarlarda, Ayvalık'ta çok güzel bir sergide birlikte olduk. E, Zeytin e, Festivali, Zeytin Hasatı Festivali nedeniyle gelmişti. E, harika bir yerde harika bir sergi açmıştı. Orada güzel anılarımız oldu. Nur içinde olsun diyorum. Bize güzellikler bırakarak gitti.
Değerli misafirler, kıymetli ailesi, dostları ve sanatseverler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün aramızdan ayrılışının birinci yılında hepimizin hayatında derin bir iz bırakmış olan sevgili Hüseyin Sartaş hocamızı, benim çok sevgili abimi saygıyla, sevgiyle ve özlemle anmak için hep birlikte buradayız. Bu anlamlı günde burada bulunmak benim için gerçekten bir onur.
Hüseyin abimin kıymetli ailesine beni bu göreve düşünerek gösterdikleri nazik davet için de bir kez daha teşekkür ediyorum. Ve sözü sevgili eşi, biriciği, can yoldaşı Fatma Sartaş hanımefendiye bırakmak istiyorum. Fatma Hanım, buyurun lütfen.
Merhabalar, hoş geldiniz. Eşimin birinci yıl dönümü nedeniyle e, anıyoruz özlemle. Çok söyle, söylemek isterim ama duygularım el vermiyor. Çok teşekkür ederim.
Aslında o kadar söylenecek çok şey var ama sizleri burada görmek zaten onlara bir cevap.
Evet.
Yani babamın e, sizler gibi sevenlerin olması bizi çok mutlu ediyor. Öncelikle geldiğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Bir yıl geçti. Yani nasıl geçti bilmiyorum. Çok hızlı bir süreç. Ama hani bize işte bize düşen tarafı hani babamın anısıyla, hani eserleriyle beraber e, anısını sürekli tazelemek ve e, onu temsil etmeye çalışacağız.
Evet.
Bizim bundan sonraki görevimiz o. Tekrardan herkese teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz. Çok sağ olun.
Yani babamı anlatmaya gerek yok. Herkes de muhtemelen fazlasıyla bir güzel anı bırakmıştır. Yani şunu söyleyebiliriz. Çok şükür ki böyle bir annenin, böyle bir babanın evlatlarıyız.
Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Söyleyeceklerim bu kadar.
İyi ki hoş geldiniz.
Ee, Hüseyin abi sadece bir ressam değildi. Anadolu'nun her bir karış toprağında emeği, alın terini, çalışan insanın ruhunu resmeden, memleketin gerçek hikayelerini tuvale taşıyan bir yürekti. Eserlerinde hep bir emekçinin izi vardı. Bir ustanın, bir işçinin, bir çiftçinin. Yorulmuş eller, güneş yanığı yüzler. Sessiz ama onurlu bir yaşam. O sanatını halkın kalbinden alır, yine halkın kalbine geri verirdi. Hem insan sıcaklığıyla hem de sanatındaki o durulukla tanıyan herkesi etkileyen özel bir ruhtu. Hüseyin abiyi sevgiyle, saygıyla ve özlemle anıyoruz. Kıymetli ailesine bir kez daha sizlerin huzurlarında başsağlığı diliyorum.
Çok sağ olun.
Ee, buraya gelen sevgili misafirlerimizin ayaklarına sağlık. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyoruz. Çok sağ olun efendim. İyi akşamlar diliyorum.
Ya, çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.